Tulu Porselen'le Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Yoncalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerimizle birlikte gene bu gün güzel yemekler sunacağız sizlere. Bugünkü tarifimiz Tennur Kebabı. Hiç ismini duymadığınızı düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar unutulmuş bir yemeğimiz. Ama artık bundan sonra gün yüzüne çıkacak inşallah. Tabii biz buna nasıl ulaştık? Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde geçen tennur kebabından araştırmalar yaparak öğrencimizle birlikte pek çok literatüre ulaştık, pek çok yaşlı kişiye ulaştık ve bunun sonucunda tennur kebabımız ortaya çıktı. Ve biz bunu gene yarışmada değerlendirdik ve yarışmada jürilerimize sunacağız. Şimdi nasıl bir tarif? Öncelikle hemen şöyle tarifini verelim. 2 kişiliktir tarifimiz. 400 gram kontrafile, yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyoruz. 10 gram kadar kekik, 10 gram karabiber, içerisine yaklaşık olarak 1,5 çay kaşığı kadar tuz, 15 gram çam fıstığı, 15 gram kuru erik, 15 gram kayısı, 10 gram kadar da kuş üzümü ve bir tane de defne yaprağı. Şimdi burada zeytinyağımız, tuzumuz ve kekiğimizle birlikte kontrafilemizi öncelikle ne yapıyoruz?
Fırına atıyoruz.
Marine ediyoruz.
Marine edip fırına atıyoruz.
Evet, marine ediyoruz. Sonrasında sebzeli şeylerimiz, meyvelerimizi
Meyvelerimizi doğruyoruz, etin içine koyuyoruz ve bunları harmanlıyoruz.
harmanlıyoruz. Şöyle alalım biz onu. Evet. Ne yaptık? Biz bunu bu hale getirdik. Değil mi İsmail?
Evet.
Ve bu hale getirdikten sonra şimdi niye meyve? Aslında Selçuklu İmparatorluğu zamanına baktığımızda ve Selçuklu'ya ait olan literatürlere ulaştığımızda yemekle alakalı görüyoruz ki kuru meyvelere, kuru yemişlere çok fazla ağırlık verilmiş ve bu da Osmanlı mutfağına sirayet etmiş. Germiyan Beyliği'nin de bu Osmanlı mutfağına sirayet etmesinde çok fazla katkısı var. Bu yüzden biz de onu değerlendiriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapacağız? Nasıl bir pişirme uygulayacağız?
Tuzda.
Tuzla. Harika. Hemen ben sana yardımcı oluyorum. Şöyle alalım.
Peki tuzumuzun içinde ne var? Ne koyuyoruz biz tuzumuzun içine?
4
Tuzu nasıl hazırlıyoruz?
tane yumurta akı ve yaklaşık 1,5 kilogram tuz.
Tamam, harika. Evet. Tamam. Bu arada fırınımızı ben ayarlayayım. Sen tuzunla ilgilen. Fırınımızı 200 dereceye ve alt üst ısıtmaya ayarlıyoruz. Tuzla birlikte pişirme kağıdına koyduğumuz etimizin her tarafını çok iyi bir şekilde kapatıyoruz. Tuza niye yumurta akı koyduk? Tuzumuzun sertleşmesi gerekiyor. Eğer yumurta akı koymazsak, ne kadar su da koysak o akacaktır, dağılacaktır. Onu yapmamak adına sağlamlığını ve o her yerini kaplamasını istediğimiz için mutlaka tuzumuzun etrafını, tuzumuzun içerisine yumurta akını ilave ediyoruz. Evet, hadi bakalım fırına gitsin şimdi. Peki bunun yanına ne koyacaktık bir de?
Kirdemizi.
Bir de kirdemiz var. Onu da belirtelim. Kirdemiz nasıl? Maden suyumuz ve sirkemizle yoğurduğumuz aslında gene Germiyan Beyliği'ne ait. Şimdi çok farklı şekillerde de yapılıyor farklı yörelerde. Ama bizim yöremizde yaptığımız, tabii ki o zamanlar maden suyu yok. Bunu ne yaptık? Birazcık biz modernize ettik. Modernize oldu. Kirde adı altında bir ekmeğimiz var. Yoğurduk, yuvarlak açtık. Şimdi bu kabaracak ve çok güzel bir bize sunum tabağı oluşturacak. Evet, şimdi tennur kebabımızın vakti doldu. Hemen çıkarıyoruz fırından. Şöyle ne olmuş şimdi İsmail burada?
Kızarmış tuzu.
Kenarları çok güzel bir şekilde kızarmış. Peki şimdi nasıl bir işlem yapacağız? Bir anlat.
Tuzu kıracağız. Tuzun içine sardığımız o yağlı kağıdı alıp bunun içini kesip eti bunun içine koyacağız.
Evet, kirdenin içerisine demek ki ne yapıyoruz?
Eti dolduruyoruz.
Eti dolduruyoruz. Önce onu mu kesmemiz lazım kirdeyi?
Evet, ilk önce bunu kesmemiz lazım.
Tamam, hadi keselim o zaman.
Kirdesi çok güzel olmuş görünüyor bu arada. Bana buraya verebilirsin, sana yardımcı olayım. Tamam.
Bunu kıracağız şimdi.
Tamam. Tuzumuzu içine çok fazla kaçırmadan, hatta hiç kaçırmadan almak esas burada. Şimdi şöyle açtığımızda son derece güzel bir şekilde etimizin pişmiş olduğunu görüyoruz. Ve bunu ne yapıyoruz? Birazcık tandır da olduğu için bakın ne kadar kolaylıkla dağılıyor, didikleniyor. Tandırlarda nasıldır? Biraz daha bütün değildir etlerimiz. Aynı tandır ayarına getirebilmek adına etlerimizi birazcık parçalıyoruz. Evet, şimdi sunumumuza geçebiliriz. Ben şöyle yardımcı olayım. Evet, o harika kokuyor. Kokuyu almanızı isterim. Mükemmel bir lezzet. Gene yarışma işi olduğu için pek çok kez denedim açıkçası. Şu ana kadar yediğiniz bütün kebapları unutacaksınız. Şeylerinden, sebzelerinden de koyalım. Soğanı, sebzesi onlarla lezzetli zaten bu ürünümüz. Kuru yemişlerinden alalım. Onlar dibine inmiş çünkü. Evet, gayet güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle sunumumuzu yapalım. Hatta ne yapalım? Bunu da üzerine şu şekilde yerleştirerek bir sunum gerçekleştirelim. Şimdi tennur kebabımız için ne yaptık? Bir hatırlayalım isterseniz. Öncelikle kirde hamurumuzu hazırladık. Kenara koyduk dinlenmesi için. Etimizi kontrafile kullandık. Etimizi aldık, birazcık döverek yumuşattık. Sonrasında bir gece öncesinden marinasyon işlemi yaptık. Bunu da zeytinyağı, kekik ve tuzla gerçekleştirdik. Sonra etimizi aldık. İçerisine ne koyduk? İşte erik koyduk, kayısı koyduk, kuru üzüm koyduk, soğan, arpacık soğan koyduk. Ve bunu da çam fıstığı koyduk. Evet, sen bana hatırlat. Bak ben arada unutuyorum bunları. Sen daha iyi biliyorsun. Belki 10 kereden fazla çalıştın çünkü.
Bunları da ilave ettikten sonra yağlı kağıdımızı içine sardık ve tuzla birlikte kapladıktan sonra fırına verdik. Yaklaşık olarak 20-25 dakikada tuzumuz kızardı. Bu arada kirdemiz de pişti. Kirdemizin ortasını açıp güzelce açtık tuzu içine kaçırmadan. İçine yerleştirip servis ettik. Afiyet olsun efendim. Evet, şimdi bir de lezzetine bakmak lazım tabii. Olmuş mu olmamış mı, değil mi?
Evet hocam.
İsmail, ne yapalım? Bir de bakalım lezzetine. Ben şuradan alalım. Harikasın. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun hocam.